Burak oyunda. Kafalar. Güzel. Berkcan Güven. Harika. Murat abi G F. Ekin Soyak. Danla Bilic. İnanılmaz gidiyor. Ali Biçim. Tepki Kolik. Ta. Allah Allah. Meryem Can. Hayrettin. İnanılmaz bir ekip. Deep Turkish Web. Ruhi Çenet. Enes Batur. Ee, artık. Allah Allah. Orkun Işıtmak.
Ben Orkun'la bozarım.
Orkun iyiydi. Orkun'la Bonni bozarım. Orkun, Orkun bence iyiydi.
Abi zaten şey yani teknik olarak listenin top noktasına geldik.